Kur'an'dan söz ettiğimizde bin beş yüz yıllık bir olgudan, tarihsel olgudan söz ediyoruz demektir. Arabistan'da, Hicaz'da e, bir peygamber bana Allah vahyetti diyor, e, Kur'an'ı tebliğ ediyor, ona insanlar iman ediyor, bu din yayılıyor, ediyor. İşte bin beş yüz yıl sonra biz burada ne oldu? Nedir bu? Bunu konuşuyoruz. E, şunu da söyleyemiyor, sırf inananlar kendi aralarında konuşuyor değiller. Ben kendi pozisyonumu birazdan söyleyeceğim. Bu inananların inan, kendi aralarında yaptığı bir iç sohbet olarak düşünülmemeli. Yani onun, bunun kimseye bir yararı olmaz. Yani cami caminin müştemilatında, bir tekkenin, bir medresenin müştemilatında hoca efendiler oturmuşlar. Değişik mezheplerden, Şiisi, Sünnisi, Selefisi ya da değişik meşreplerden aralarında tartışıyorlar. Öyle midir, böyle midir filan. Bunun bir, o böyle olsaydı bu tartışma bir değeri olur muydu? Olmazdı. Tam tersine bütün dünya izliyor. Türkiye'de bu işlere hiç inanmayan e, şey, e, hatta yo, bu işleri dinlemekten biraz yorulmuş siyasal e, kısmını da dikkate alırsanız e, Türkiye'de siyasetin de bu işlerin tadını biraz kaçırdığını, e, kısmen tatlandırdığını ama kısmen ekşittiğini kabul ederseniz bu e, tartışma aslında nesnel bilincin, ortak tinin tartışmasıdır. İnananı, inanmayanı. Yani bu kitap e, Tanrı'dan, Manrı'dan gelmez, öyle bir şey yok. E, işte bir zamanlar e, inanılmış, şimdi buna hala inananlar var ve bunların hatta biraz sayısı da çok. Ama günümüzde bu işler değişti diyen, hiç de azımsanmayacak bir kitle var. Hem de bu ülkede var. Dolayısıyla bu işe inananlar, inanmayanlar, herkesin dinlediğini, herkesin bu konuda düşündüğünü, bir cami cemaatine seslenmediğimizi, tam tersine bu konuda çok dindar insanlar da var aranızda. Hiç bu işlere inanmayanlar da var. Ortada kalmış, işte nasıl yani tam fazla elinden gitmesin diye dua edenler ya da ya bazı taraflarını hiç anlamıyorum, onlara muhakkak bir açıklık gelir ümidinde olanlar. Yani çok renkli bir yelpaze karşısındayız. E, o yüzden dogmatik konuşamayız. Hiç kimse konuşamaz.
Ee, içeriden konuşmazsanız, mesela Mustafa Öztürk içeriden bir ilahiyatçı olarak, inanmış bir insan olarak konuşuyor. O yüzden inandığı dini elinde tutmaya, inanmayı sürdürmeye çalışıyor kendince. Bazıları diyor ki böyle olmaz o iş diyor. Sen böyle yaparken diyor inanmayı sürdüremez hale bizi getireceksin diyor. Bazıları da diyor ki eğer böyle olursa inanmaya değer bir şey ortada kalmayacak. Yani inansan ne olur bu sefer demeye çalışıyor. E, Mustafa peki, e, Mustafa Öztürk e, peki ne dediğini, söylediklerinin nereye gideceğini biliyor mu? Görüntüde e, onun da bir düşünme aşamasında olduğu, zaman zaman e, şeyini tekemmül etmemiş, tamamlanmamış, e, çağrışımlarla hareket eden, kuşkuların ağır bastığı ama düşünce namusu gereği de soruları sorup itirazlar ettiği e, geleneksel yapının verdiği cevapları taşıyamadığı anlaşılıyor. E, diyelim ki e, Mehmet Hoca, Mehmet Görmez Hoca konuşuyor. O tabii ki e, biraz da konumunun gereği olarak, gayet haklı olarak e, itidali, toplumun daha geniş kesimlerini, duyarlılıklarını dikkate alıyor. Benim mesela öyle bir derdim yok. Ben kendi başına, tek başına bir adamım. Benim öyle geniş kitlelerle, geniş kitlelerin e, duyarlılıklarını korumakla filan bir şeyim, e, nosyonum da yok, misyonum da yok. Be, be, bana düşen, ben o geniş kitleleri, hatta daha da uzak anlamda, e, o insanları sadece duygularını, inançlarını incitmeyecek, e, daha zarif, daha nazik bir dil kullanmaya çalışıyorum ve e, bir düşünce adamı olarak yaklaşıyorum. E, ben bu konuları e, bir tebliğ, inançlarımı tebliğ etmeye falan çalışmıyorum. Burada inançlarımın hiçbiri buraya, bu masaya gelmiyor. Yani ben hep söylerim, benim eleştirdiğim şeylerin hiçbiri İslam inancının kendisiyle alakalı değil. Ben bununla ilgilenmiyorum. Ee, öyle olsa Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahyederken filan derdi. Ben öyle demiyorum. Tanrı nasıl konuşur diyor. Yani en kibar tabiriyle Ben İslam inancı üzerine değil, İslam düşüncesi üzerine konuşuyorum ve bu düşünceyi pek değerli bulduğumu söyleyemeyeceğim. Yani kırk yıla yakın emek verdim. Hangi açıdan e, eleştiriyorum? İslam düşüncesi derken bu İslam düşüncesindeki düşünce sözcüğünün, ögesinin e, olabilecek en düşük seviyede kullanıldığını gözlemliyorum ne yazık ki. Geçen konuşmamda da buna işaret ettim. Bu eskiden de biraz böyleydi, kaçınılmaz olarak. Hatta bazı böyle genç kelamcılar daha hani derler cin olmadan adam çarpmaya çalışırlar. Şey diyorlar, yani söylediklerimi bile anlamıyorlar. Bunlar inançlı çocuklar tabii. Şeyleri, e, imanları akıllarından daha çok. O yüzden anlayamıyorlar. E, ben diyorum ki nazar, e, kelam akla dayanmaz diyorum. Olur mu diyorlar ya kelamda. O yer gök akıl nazar, na, e, bahs-ı nazar e, şey e, istidlalden söz eder. Nazar ve istidlalden. İyi ama o bir vahiy kabul edildikten sonraki nazar. En temelde değil ki o. Önce tevatür var, vahiy var, kitap, sünnet var. Sonra onun üzerine istediğin kadar hukukta, fıkıhta reyi koy. Şeyde de, kelamda da nazarı koy. Yani eldekini korumak için yapılan bir şey yok. E, o yüzden ben kendi pozisyonumu e, yalın bir şekilde söylemek zorundayım. Ben hakikate sadece ve sadece akılla, usla ulaşılabileceğine inanıyorum. E, hiç rüya filan görmüyorum. Bana düşüncelerim dışında hiçbir yerden bilgi gelmedi bugüne kadar. Yani tasavvuf vesaire bunlarla ilgili az okumadım, az meşgul olmadım. Rahmetli babamın da böyle bir şey tarafı vardı. Yani çok küçük yaşlardan hep Melami Bektaşi sohbetlerini dinleyerek büyüdük. Aktarırım da zaman zaman. Ama dediğim gibi ben e, mistik anlamda böyle bir takım e, bilgi yollarına hiç tanık olmadım. Kendim böyle bir bilgi de edinmedim. Bana böyle yukarıdan, göklerden yani ya da başka bir yerden bir bilgi gelmedi henüz bu yaşıma kadar. Benim bütün bilgim e, dış dünyayla olan temasım, duyular aracılığıyla edindiğim bilgiler, okuduklarımdan edindiğim bilgiler, bunları sınamakla geçti ömrüm. Dolayısıyla topluma ve doğaya dair bilgilerim var. Ve bu bilginin önemli bir kısmını da doğanın ve toplumun kendisinden çok doğa ve toplum hakkındaki insan düşüncesinden, kitaplardan edindim. O yüzden kişisel olarak böyle bir deneyimi bilmiyorum. Yani biri bana derse ki ben e, rüyamda bana vahyedildi ya da dün akşam benle bana ilham geldi filan, onu anlama şansım yok. Yani kendimle mukayese edebilme şansım yok. E, ama onu anlamaya anlamak isterim. Nasıl? Onun kendisini anlatabildiği kadarıyla. İnanır mıyım, inanmaz mıyım? Şimdi bu bana söylenen şeyin içeriğine bakarım. Şu andaki pozisyonum itibariyle e, tarihten, tarih, tarihsel olarak gelen rivayetler var. Bu rivayetler içerisinde bunu başka vesilelerle söyledim. Bu toprakların çocuğuyum. Burada doğdum, büyüdüm. Bu inancın içinde büyüdüm. Ve o inancın bilgisini edinmeye çalıştım. O yüzden ben inançların ussal olduğunu düşünmüyorum. İnançlarımın da ve onları saf inanç olarak kendimde tutuyorum. O yüzden e, Tanrı e, seni ışıklara boğsun ya da işte ışığın bol olsun demem. Toprağın bol olsun, Allah rahmet eylesin derim. İçinde bulunduğum bir kültür var ve bu kültürün diliyle sosyal ilişkilerimi yürütürüm. Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz'e buyurdu ki derim. Ya da Hazreti Peygamber'e buyurdu ki derim. Buna inanıp inanmamamdan bağımsız olarak inançlarımla ilgili konuda e, sübjektif olduğumu, sadece beni bağlayan, içinde bulunduğum toplumu bağlayan çok e, öznel, sübjektif ifadeler kullandığımı bilirim. E, bunların saçma olup olmaması filan hiç önemli değildir. Yani bir arkadaşımın evladı, Allah korusun, vefat ederse Cenab-ı Hak onun yanına aldı. Böylesi daha iyi, sabırlı ol derim. Bunu bilmiyorum oysa. Yani bu benim kültürümde böyle teselli edilir bir insan. Ee, insanlar birbirlerini böyle teselli eder ve ben de kendi kültürümün sözcükleriyle, dostlarımla, çevremle ilişkimi kurduğuma göre e, hiç kuşkusuz ben de e, Allah kimseye böyle sevdiklerini bu şekilde teselli etmek durumunda bırakmasın.
Ya da çok bırakmasın diyelim. E, ama normali budur. Fakat düşünceye gelince, e, düşüncede inançların e, sadece sınanmak için var olduğunu bilmek icap eder. Ve ben bu konularda e, kanıları, yani toplumdan tevarüs ettiğim, miras aldım, annemden, babamdan, öğretmenlerimden, çevremden, büyüklerimden filan duyduklarımı bugüne kadar taşıdım, doğru bildiğim, öyle öğrendiğim, edep, terbiye vesaire diye öğrendiğim şeylerin gerçekte öyle, öyle, öyle olup olmadığını sınamak zorundayım. Bunu neyle yaparım? Düşünceyle yaparım. Onlar, on, zaman zaman onlardan kuşkulanırım. Kuşkulandığımda da onları sınarım. Eleştiririm, doğru bulmam vesaire. Şimdi burada da buna benzer bir şey yapıyoruz ve ben kendi bulunduğum yeri tekrar söylemek zorundayım. Ben dışarıdan bakıyorum ve tamamen ussal olarak bir inanç ediminin, yani Tanrı'yla temas kurma iddiasının mekaniğini, yani Kur'an'ın mekaniğini, vahiy mekaniğini insanlık tarihi boyunca benzer yapılarla karşılaştırarak önce, sonra da kendi içindeki verileri olabildiğince titiz biçimde ve e, objektif e, olmaya çalışarak e, yorumlamaya, tasvir etmeye çalışacağım. Yani burada esas olan bir sonuca götürmeye çalışmıyorum. Ee, mesela diyelim ki işte örnekler veriyorum. Bu konuda konuşan insanlar var televizyonlarda. Bazı birine işte kafir diyor. Mustafa'ya neler dediler. Ee, şey çok az kişi e, fark etmiş görünüyor ama mesela Mehmet Görmez sürekli kardeşimiz dedi. Kardeşimiz Mustafa Öztürk diye e, altını çizdi. Dolayısıyla düşüncelerin hiçbirine katılmadı ve şiddetle de eleştirdi. Ama kardeşimiz demeyi ihmal etmedi. Yani orada e, şeyin e, Mustafa'nın e, düşüncelerini ifade etmesinden yana oldu. Ama düşünceleri doğru bulmuyorum dedi.